Evet, günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bu hafta meslek hastalıklarını işleyeceğiz. Önümüzdeki hafta ve bu hafta iki hafta meslek hastalıklarını bitirmeye çalışacağız. Evet, on dördüncü hafta meslek hastalıkları. Her ülkenin sanayileşme süreci o ülkenin çalışma hayatını, iş sağlığı ve güvenliği konusunda farklı boyutlarda etkilemiştir. İş sağlığı hizmetlerinin amacı tüm çalışanları sağlıklı tutma ve bunu sürdürme, çalışanları iş koşullarında kaynaklanabilecek sağlık zararlarından koruma ve kişiyi fizyolojik ve psikolojik durumlarına uygun işe yerleştirmektir. Gelişen teknolojiyle birlikte her geçen gün yeni kimyasallar kullanıma girmekte, mesleki risk faktörlerinin sayısı giderek artmaktadır. Evet, burada bir piramit görünüyor arkadaşlar. Çalışanlarda görülen hastalıklar. Bunlara baktığımızda genel hastalıklar en tabanı oluştururken meslek hastalıkları uçları oluşturuyor arkadaşlar. İşle ilgili hastalıklar ise şu kısımdır arkadaşlar. Ama az da olsa biz burayı önemsememiz ve ele almamız gerekiyor. Hem bizim için hem de çalışanların sağlık durumları için arkadaşlar. Meslek hastalıkları zararlı bir etkenle bundan etkilenen insan vücudu arasında çalışılan işe özgü bir neden sonuç etki tepki ilişkisinin ortaya konabildiği hastalıklar grubu olarak tanımlanmaktadır. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Kanunu'na göre sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebepten veya işin yürütümü şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal özürlülük halleridir ee, arkadaşlar. Meslek hastalıkları yani bir e, insanda oluşacak meslek hastalığı o çalışma e, iş, çalıştığı yerle ilgili olmak zorundadır. Ve burada da arkadaşlar sigortalı olarak çalışmak zorundadır. Kaçak olarak çalışıyorsa ya da sigortalı değilse burada başına gelen herhangi bir kaza ya da hastalık meslek hastalığı olarak sayılmayacaktır arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü gibi uluslararası kaynaklarda meslek hastalıkları zararlı bir etkenle bundan etkilenen insan vücudu arasında çalışan işe özgü bir neden sonuç etki tepki ilişkisini ortaya konabildiği hastalıklar grubu olarak ifade edilmektedir arkadaşlar. O kadar yaygın olarak görülmektedir ki arkadaşlar meslek hastalıkları. Uluslararası Çalışma Örgütü iki bin beş yılı verilerine göre iş, işe bağlı ölümlerin e, dört bölü beşi meslek hastalığı sebebiyle oluştuğunu, yine Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından bütün ölümlerin yüzde üç nokta dokuzunun iş kazası veya meslek hastalığı sonucu olduğunu ortaya koymuştur.
Buna benzer bir şekilde dünya nüfusunun yüzde on beşi iş kazası veya meslek hastalıklarına maruz kaldığını ifade etmektedir. Dünya nüfusunun yüzde on beşi ki bu büyük bir orandır arkadaşlar. Tabii bazı ülkelerde bu e, nüfus oranının fazla olmasından dolayı farklılık göstermektedir. Bu da bu oranı etkilemektedir. Gelişmişlikle, e, şeyle e, çok etkilidir bunlar. Evet, meslek hastalıkları ayırt edici özellikleri: etken bellidir ve çoğu zaman nedensel faktörler tektir. Meslekte spesifik veya güçlü ilişki gösterirler. Kendilerine özgü klinik tabloları vardır. Meslek kümelenme gösterirler, mesleki kümelenme gösterirler. Yani belli başlı meslek gruplarına bu fazlalık gösterir. Etken veya metabolik, e, metabolitlerinin biyolojik ortamlarda saptanması olasıdır. Deneysel olarak oluşturulabilir. Etkene maruziyetin başlangıcı ile hastalık semptom ve bulgularının ortaya çıkması arasında sessiz bir dönem vardır. Buna şey örneğini verebiliriz arkadaşlar. İşitme sıkıntısı yaşayan biri, daha doğrusu işitme geçici veya sürekli işitme kaybı olan birine baktığımız zaman işe girdiğinde bunu hissetmez. Aradan altı ay geçtikten sonra işitme kaybı başlar. Bu altı aylık süreçte hiçbir şey farkında değildir. Buraya sessiz dönem diyebiliriz arkadaşlar. Sessiz dönem bu etkinin görülmediği, daha sonrasında aniden ortaya çıktığı dönemdir. Ee, işte genç yaşta bir işe girip burada ağırlık, ağırlığa maruz kalmış ya da ağırlık kaldırmış bir insanın otuzlu kırklı yaşlara geldiğinde kassal hastalıklar gözükmesi, işte bel fıtığı gibi problemlerin oluşması, işte bu otuz yaşa gel-, gelene kadar geçen sürede yine sessiz süre, fark edilmeyen süre olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Yine meslek hastalıkları tümüyle önlenebilir hastalıklardır. Meslek hastalıkları ailevi, sosyal ve toplumsal sonuçları vardır. Meslek hastalıkları tanımlarının konulması için özgün örgütlenme ve düzenlemeler gereklidir. Çünkü meslek hastalıkları ancak bilinçli olarak arandıkları zaman bulunabilirler. Meslek hastalıklarının diğer hastalıklardan farklı kendilerine özgü tanı veya tarama yöntemleri vardır. Bu çok önemli arkadaşlar. Meslek hastalığı önce meslek hastalığının olduğu oluşabileceğini bilmemiz gerekiyor. İşte uzun süreli ekran başında kalmak, yüksek ışığa maruz kalmak gözlerimizi bozabileceğini biliyoruz. Ve bunun mesleğimizle alakalı olduğunu da bilmemiz gerekiyor ki tanıyı da buna göre koyabilelim arkadaşlar. Eğer bir meslek hastalığının ne olduğunu bilmezsek ne tanı ne de tedavi koymamız e, mümkün değildir arkadaşlar.
Evet, mevzuatın öngördüğü periyodik ortam ölçümleri ve sağlık muayeneleri ile çalışanların herhangi bir şirketi ortaya çıkmadan, şikayeti özür diliyorum, ortaya çıkmadan meslek hastalıklarının tespit edilmekte ve gerekli önlemlerin alınmasına imkan bulunabilmektedir. Meslek hastalıkları konusunda işveren ve çalışanların bilgilendirilmesi ve duyarlılıklarının sağlanması önemlidir. Meslek hastalığı tanısı o tanıyı alan çalışanın yakın çalışma arkadaşları için de erken tanı olanağı verir. Ee, az önce verdiğimiz örnek üzerinden gidelim arkadaşlar. İşitme kaybı olan bir insan meslek hastalığı tanısı konulduğunda o ortamda çalışanların herkesin yüksek sese maruz kaldığı ve onların da e, potansiyel bir e, hasta olma adayı oldukları ortaya çıkar ve bunlara da erken tanı konulmuş ve gerekli önlemlerin alınması sağlanmış olur arkadaşlar. Meslek hastalığı tanısı beraberinde tazminat, yüksek iş görmezlik ödentisi, çalışma ortamının geliştirilmesi için yatırım ve cezai sorumluluk getirdiği için saklanmaya çalışılabilmektedir arkadaşlar. Bu da önemli. Ee, işverene ve işçiye yaptırımı olduğu için arkadaşlar e, bunların işte tazminat, yüksek iş görmez özentisi gibi olaylar olduğu için genelde işveren tarafından saklanmaya çalışılır. İşte biz senin ihtiyaçlarını karşılayalım, biz sana şu kadar para verelim ya da işte hastaneye gitme, rapor al, e, alma, evde istirahat et geçer gibi e, işte senin işini değiştirelim, başka bölüme verelim şeklinde ifadeler vererek saklanmaya çalışılır. Çünkü burada bir kişiyle meydana gelen diğer bütün e, çalışanlara potansiyel etki etme potansiyeli vardır. Bu yüzden arkadaşlar saklanmak istenir. Meslek hastalıklarının iş ile hastalık arasında nedensel bir bağ vardır. Hastalığın nedeni iş yerindedir arkadaşlar. Meslek hastalıkları korunma olanağı çok yüksek olan hastalıklardır. İş yerinde alınacak teknik ve tıbbi önlemlerle korunma sağlanabilir arkadaşlar. Meslek hastalıkları korunma olanağı çok yüksek olan hastalıklardır. İş yerinde alınacak teknik ve tıbbi önlemlerle korunma sağlanabilir arkadaşlar. İşle ilgili hastalıklar ise iş yerinde var olan birçok nedensel faktör söz konusudur. İşle ilgili hastalıkla meslek hastalığını karıştırmayalım arkadaşlar. Burada işle ilgili hastalıklara örnek veriyoruz. Şu tabloyu hatırlayalım arkadaşlar. Grafiği daha doğrusu. Meslek hastalığımız buydu. İşle ilgili hastalıklarsa buydu arkadaşlar. Bunlar çoğunlukla görülen hastalıklardır. Meslek hastalıkları ise daha küçük orandadır. Ee, o yüzden buna dikkat edip bu ikisini birbirinden karıştır- karıştırmayacağız. Bunlar ikisi birbirine eşit değil arkadaşlar.
İşle ilgili hastalıklar ise iş yerinde var olan birçok nedensel faktör söz konusudur. E, etiyolojisi yani nedenleri komplekstir. Hastalık etkeninin iş yerinde olması zorunlu değildir. Doğrudan iş yerinden kaynaklanmasalar bile iş yerindeki faktörlerden etkilenir ve seyirleri değişir. Yapılan iş hastalığın ağırlaştırır, hızlandırır ya da alevlendirir. Çalıştırma kapasitesini azaltabilir. Aynı olguda aynı sonuçlar farklı nedenlere bağlı olabilir. İşle ilgili hastalıklar meslek hastalıklarına göre daha sıktır ve işçiler kadar genel toplumda görülürler. Örnek veriyoruz. Çalışma ofisinizde klima ters yönden vuruyor arkadaşlar. Ee, sürekli aynı yönden vurduğu için siz grip nezle oluyorsunuz. Ee, bundan dolayı sürekli bir e, gribal enfeksiyonunuz var. Bu işle ilgili bir hastalıktır. O klima sizi çarptığı için. Ee, ama bu meslek hastalığı değildir arkadaşlar. Çünkü aynı odada bulunup klimanın karşısında oturmayan biri ya da farklı bir açıda oturan biri bu hastalığa yakalanmayacaktır. Sizin gribal enfeksiyonunuz bu hastalıklar nedir arkadaşlar? Meslek hastalığı değildir ve toplumda sıklıkla görülebilir arkadaşlar. İş yerindeki tozlar, kimyasallar, fiziksel, biyolojik, ergonomik, psikolojik risk faktörleri meslek hastalıklarını oluşturuyor arkadaşlar. Kişisel ve diğer çevresel risk faktörleri de işle ilgili hastalıkları oluşturuyor. Tabii şunların bazen kısmen de olsa kişisel e, ve diğer çevresel faktörler birbirine birleşerek e, işle ilgili hastalıklar meydana getirebilir. Ama biz meslek hastalıklarını gruplandıracağız. Gruplandırdığımızın dışında kalanlara genel olarak işle ilgili hastalıklar diyeceğiz. Bu grupların içinde kalanlara ve sürekli görünenlere de bunları diyeceğiz. İşte örnek verecek olursak iş yerinde toz var arkadaşlar. Bu toz alerjisi olan çok az bir miktarda toz var ama yüksek oranda toz alerjisi olan bir insan bu ortama girdiğinde sürekli hapşırıyor. İşte burun akıntısı, göz akıntısı oluyor. Buna bir reaksiyon gösteriyor toza karşı. Bu işle ilgili bir hastalık. Bunun bu işçinin yeri değiştirilerek ya da farklı önlemler alınarak giderilebilir. E, ama tozla ilgili meslek hastalığı oluştuğunda arkadaşlar bu e, tozun giderilmesi gerekiyor. Bakın burada insanın yeri değiştirilerek e, etken ortadan kalkabilir, düzeltilebilir. E, ama meslek hastalığı olduğunda tozların giderilmesi gerekiyor. Oradaki herkesin bu hastalığa maruz kalma e, potansiyeli var arkadaşlar.
Meslek hastalığı ve işle ilgili hastalıkları daha net bir şekilde ortaya koysak arkadaşlar, hastalığın etkeni iş yerindedir. Etkenin iş yerinde olması gerekmez. İş yerinde olabilirdi ama iş yerindeki etkenler bu hastalıkların ortaya çıkmasını ve gelişmesini hızlandırır. Klima örneği verdik arkadaşlar. Sizin üzerinize bir kırgınlık var. E, potansiyel grip olma ya da nezle olma e, durumundasınız. Klimaya gittiniz ya da ortam biraz soğuk. Hemen bu e, etken sizi biraz daha hızlandırdı hasta olmanızı. Etkene doğrudan maruz kalan kişilerde görülür arkadaşlar. Meslek hastalığı işçiler kadar genel toplumda da görülür. Yine nezle örneğinden verdik. E, ortamda her ne kadar görünüyorsa e, şeyde de toplumda da normal e, sahada da görünebilir arkadaşlar. İşle ilgili psikososyal faktörler ve kalp krizi e, ilişkisinin araştırıldığı bir çalışmada konuyla ilgili olarak yapılan bir sistematik derleme toplamada otuz üç çalışma incelenmiştir. Çalışma sonucunda sosyal yardımın yokluğu ve iş yükü, uzun çalışma saatleri, adaletsizlik, iş güvensizliği gibi faktörler erkekler üzerine psikolojik baskı oluşturduğu ve kalp krizine olan eğilimi artırdığı tespit edilmiştir. Yapılan çalışmada aynı psikososyal faktörlerin kadın çalışanların sağlığını etkileyen bir risk faktörü olduğu kanıtlanamamıştır. Bu belki deney, e, denek azlığından olabilir. Burada vurgulamak istediğimiz nedir arkadaşlar? Burada kalp krizi e, meslek hastalığı mıdır? İşle ilgili hastalık mıdır arkadaşlar? Bakın bir fizyolojik yapı var. E, bu etkenler işle ilgili e, ama kalp krizi meslek hastalığı değil arkadaşlar. Yani o meslekte çalışan herkes kalp krizi geçirecek diye bir şey söz konusu değil. Ama bunlar e, işle ilgili olduğu için bu hastalığı tetikleyen ve artıran bir faktördür. Yani burada kalp krizi geçirilmesi ya da kalp krizi, krizi eğilimi e, olması e, mesleki hastalık değil, işle ilgili hastalıktır arkadaşlar. Tanımlara biraz bakalım. Ondan sonra meslek hastalıklarına geçeceğiz. Meslek hastalıklarına geçtiğimizde arkadaşlar daha net bir şekilde e, ayrım yapabileceksiniz. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi. Bütün e, işte yine iş sağlığı ve güvenliğindeki kanunda e, madde on dörtte diyor ki işveren bütün iş kazalarını ve meslek hastalıklarının kaydını tutar, gerekli incelemeleri yaparak bunları ilgili raporlarla düzenler. Aynı zamanda İş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da ekipmanın zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlarla ilgili raporlar düzenler. Bunlar meslek hastalıkları da bunlara dahildir arkadaşlar. İşveren aşağıdaki hallerde belirtilen sürede Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmede bulunur. İş kazalarının kaza sonrası üç iş günü içerisinde, bu sınavlarda çıkan bir şeydir arkadaşlar. Kaç gün içerisinde bildirmek zorundadır? Özellikle uzmanlık sınavında çıkan çıkmış sorulardan biridir. Sağlık hizmeti sonucunda veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarına öğrendiği tarihten itibaren üç iş günü içerisinde yine bildirme zorunluluğu vardır arkadaşlar. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafınca yetkililerine sağlık hizmeti sonucunda sevk eder. Sağlık hizmeti sonuçları kendilerine intikal eden iş kazalarını yetkilendirilen sağlık hizmetleri sonuç, sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç on gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Ne dedik arkadaşlar? Meslek hastalığı tanısı koyulduk, koydukları vakalar on gün içerisinde, e, iş yeri hekimi tarafından meslek hastalığı öğrenilen tarihten itibaren ise üç iş günü içerisinde bildirilmek zorundadır arkadaşlar. Evet, meslek hastalıkları tümüyle önlenebilen hastalıklardır arkadaşlar. E, kişisel koruyucular ve ortamın e, sağlığa uygun şekilde dizayn edilmesiyle bu kolaylıkla önlenebilen hastalıklardır. Bunun sınıflandırmasına bakılacak olursa arkadaşlar, bir hastalığın meslek hastalığı olarak kabul edilebilmesi için az önce bahsetmiştik arkadaşlar, hastalık ve meslek arasında nedensel bağın bulunması gerekmektedir. Meslek hastalıklarının tipleri ve sınıflandırması nedensellik bağının kurulmasını veya hastalığın işin yürütüm şartlarına kaynaklı olup olmadığını anlaşılmasına yardımcı olması açısından önem taşımaktadır arkadaşlar. Meslek hastalıklarının etkinliği organlara göre ve sebep olan etkene göre sınıflandırılır arkadaşlar. Organa göre baktığımızda solunum sistemi, sindirim sistemi, hematopoietik sistem, kas sistemi, boşaltım sistemi, işitme organı e, ve sistemi, işitme sistemi, çoklu organ etkileşimi gibi etkilediği organlar vardır. Bunun yanında sebep olan etkenler genel olarak fizik, kimyasal, fiziksel, biyolojik ve tozlar. Aslında tozlar fiziksel ve kimyasal olarak da ikiye ayrılabilir arkadaşlar. Kimyasal tozlar, fiziksel tozlar diye. Bunların içinde de sayanlar vardır. Biz bu şekilde ele alacağız. Kimyasal, fiziksel, biyolojik ve tozları ayrı bir sınıfta ele alacağız arkadaşlar. Ayrıca meslek hastalıkları incelemeleri ve sınıflandırmasına etkenin vücuda giriş yolu, yani nereyle girmiş, deri, solunum veya sindirim yoluyla, hastalığın görüldüğü ve gidişatı, işte akut veya kronik ve hastalığın etkilendiği bölge lokal mi sistematik mi gibi faktörler de dikkate alınarak e, sınıflandırma yapılabilir. Bu tamamen e, ülkenin ya da o çalışma grubunun belirleyeceği bir sistematik sınıflandırmadır. Türkiye'de meslek hastalıkları listesi Sosyal Sigortalar Kurumu Sağlık İşletmeleri Tüzüğü ekinde yer almaktadır. Burada e, S S K yani arkadaşlar, burada hangi hastalıkların meslek e, hastalığı olduğunu açıkça anlatmışlardır. Meslek hastalıkları listesi, hastalıklar ve belirttikleri yükümlülük süresi, hastalık tehlikesi olan başlıca işlem, e, işler olmak üzere üç bölümden oluşmaktadır arkadaşlar. İlgili mevzuatta meslek hastalıkları ile ilgili sınıflandırma, etkene göre yapılan sınıflandırma ve organa göre yapılan sınıflandırmanın kombinasyonu olacak şekilde beş ana grupta toplanmıştır. Sosyal Sigorta'nın Sosyal Sigortalar Kanunu'nun ilgili maddesinde bu kanuna göre tespit edilmiş olan hastalıklar listesi dışında herhangi bir hastalığın meslek hastalığı sayılıp sayılmaması üzerine çıkabilecek uyuşmazlık yine Sosyal Sigortalar Kurumu'nca karara bağlanır şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Burada gruplar ve alt grup hastalıkları şeklinde A grup, B grup, C, D ve E grubu şeklinde sınıflama yapmıştır S S K arkadaşlar. Kimyasal maddelere olan meslek hastalıkları A grubuna, mesleki deri hastalıkları B grubuna, işte pnömokonyoz gibi toz hastalıkları ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıkları C grubuna, mesleki bulaşıcı hastalıklar D grubuna, fiziksel etkenlerle olan mesleki hastalıklar da E grubuna girmektedir arkadaşlar. Bu yirmi beş tane e, alt grup, altmış yedi hastalık, iki alt grup deri kanseri ve kanser dışı deri hastalıkları şeklinde gruplandırılır arkadaşlar. Baktığımızda A, B, C e, burada da görüyoruz arkadaşlar. Arsenik kimyasal etmenleri olan meslek hastalıkları, arsenik ve e, bunlara bağlı hastalıklar, arsenik, hidrojen, berilyum, e, karbon monoksit, fosgen, e, hidrosiyanik asit, hidro, civa, krom, bunlar bilmemiz e, şu anda gerekli değil arkadaşlar. Bunlar sınıflandırma alt sınıflarına örneklerdir arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Mesleki deri hastalıkları, bunlar kimyasal etkileri olan mesleki hastalıklardı. Bunlar mesleki deri hastalıkları, deri kanseri ve e, prekanseröz deri hastalığı, bu krom, zift, katran, asfalt, e, antresan, mineral yağlar, parafin ve benzeri e, maddelerin olduğu yerlerde veya çalışma ortamlarında görülen deri kanseri hastalığıdır arkadaşlar. Kanserleşmeyen cilt hastalıkları, yani bu kanseri gitmeyenler, toksik orijinli e, hipererjik egzama, yine e, alerjik egzama ya da çeşitli orijinli ender e, dermatozlar da bunlar alt sınıflarındadır. Şu başlıkları bilmemiz şimdilik bizim için yeterli arkadaşlar. Ayrıntıya şimdilik gerek yok. Şunları bilirsek yeterli. Burada da şunlar: kimyasal etmenleri olan meslek hastalıklar, mesleki deri hastalıkları, C, e, pnömokonyozlar ve solunum e, sistemi diğer e, meslek hastalıkları şeklindedir. Burada bahsedilen gruplar arkadaşlar. Bunlar da alt sınıflarıdır. Alt sınıflarına şimdilik bilmemize gerek yok. Fizik etmenleri olan meslek hastalıkları dedik. Maden işçileri, nistagmosu diye sürekli lokal baskı sonucu olan meslek hastalıkları, titreşim sonucu kemik eklem zarları ve e, anjiyo-onöratürük bozukluklar ki bunların ne olduğunu bilmiyorum. Tıbbi terimler herhalde. Bilmemize gerek yok. Bu şekilde hastalıklar. Evet, en çok görülmesi gerektiği halde en az tanı konulan meslek hastalıkları ülke mevzuatında B cetvelinde tanımlanmıştır arkadaşlar. B cetveli dediği şunlar arkadaşlar, deri hastalıkları çok zor tanımlanır arkadaşlar. Evet, Uluslararası Çalışma Örgütü kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz on dokuz yılının ilk meslek hastalığı olarak e, antraks hastalığını tanımlamıştır. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında çalışanların tazmini, yani meslek hastalıkları sözleşmesinde yine e, Uluslararası Çalışma Örgütü meslek hastalıkları listesi yayınlanmıştır. Şunu bilelim arkadaşlar, bin dokuz yüz on dokuz yılında ilk meslek hastalığı ne olarak tanımlanmıştır, ne zaman tanımlanmıştır, bunu bilelim.
Evet, e, yine meslek hastalıkları tavsiye listesinde olup ülkemizde olmayan hastalıklar, sıcak çalışma ortamından kaynaklı hastalıklar. Ülkemizde yok bunlar arkadaşlar çünkü bu kadar e, sıcak ortam yok. Ozon, osminyum bağlı hastalıklar, bu da şu anda belki yeni yeni çalışma alanları oluştu ama genel olarak yok. Ultraviyole ışınlarına bağlı olan hastalıklar, ruhsal ve davranışsal bozukluklar, bu var ama şu anda henüz tanımlanmış bir e, bizim ülkemizde yok. En çok görülmesi gerektiği halde en az tanı konulan meslek hastalıkları ülke mevzuatının B cetvelinde az önce bahsetmiştik, tanımlanmıştır dedik arkadaşlar. Evet, meslek hastalıkları listesinde meslek hastalıkları üç kategoride toplamıştır yine Dünya Sağlık Örgütü. Ajan, e, ajanlarla meydana gelen meslek hastalıkları. Bu ajanlar dediğimiz vücudumuza giren fiziksel, kimyasal, biyolojik etkiler sonucu oluşan meslek hastalıkları, hedef organ sistemine meslek hastalıkları, bunlar işte solunum, deri, kas, iskelet sistemi gibi ve mesleki kanserler arkadaşlar şu günümüzde oldukça yaygın oluşmakta mesleğe bağlı arkadaşlar. Bir hastalığı meslek hastalığı olarak tanımlaması için yapılacak çalışmanın aşamaları, yani bir hastalığı tanımlayabilmek için, meslek hastalığı olduğunu tanımlayabilmek için hastalık tablosunun doğru bir klinik tanı konulmalıdır. Hastalığın işçinin şu anda çalıştığı işe ilişkisi araştırılması, yani on yıl önce bir e, işte çalışmış çıkmış, onunla ilgili bir hastalığa tutumlanmış, bu sessiz evrede olabilir. E, hastalığın yeni çalıştığı işle alakalı olup olmadığına da bakmak gerekebilir. Hastalığın çalışılan önceki işlerle bağlantısının araştırılması, hastalığın çalışılan önceki işlerle bağlantısının e, olup olmadığı araştırılmalı. Hastalık tablosunun doğru bir klinik tanı konması, hastalığın işçinin şu anda çalıştığı işle ilişkisinin araştırılması, çalıştığı önceki işlerle aynı şeyleri yazmışız. Mesleki hastalığı tanısı iki yönlü yaklaşım gerektirir. Bir, e, bir yandan bazı belirtiler başvuran hastaya bir klinik tanı konulurken diğer yandan da bu hastalığın meslekten kaynaklandığını ortaya konması gerekmektedir. Bu nedenle hastalığı etkenin iş yerinde gösterilmesi gerekmektedir. Tanı şu şekilde konur. Öykü, fizik muayene, fizyolojik değerlendirme, laboratuvar değerlendirmesi, radyolojik veya e, iş ve iş yeri değerlendirmesi şeklinde, ortam değerlendirmesi şeklinde tanı konur arkadaşlar. Evet, iş yeri ortam ölçümleri, iş yeri ortamında örneğin toz, ses, gürültü gibi iş yeri ortamında yapılacak doğrudan ölçümlerle veya ortamdan alınan örneklerle yapılacak tayinlerle bu değerlendirmeler yapılabilir. Bu incelemelerin düzenli olarak yapılması ve kayıtlarda saklanması gereklidir arkadaşlar. Bu tür kayıtların varlığı halinde hastalık ile iş arasındaki ilişkinin e, ilişkilerin değerlendirmesi daha kolay olacaktır. Örneğin bir iş yerinde ses düzeyinden kaynaklı bir hastalığın olup olmadığı düşünülüyor. Burada e, işçinin e, işitme kaybı olduğu iddiası var. İşçiye e, işe girerken yapılmış muayene kayıtlarında işçinin net düzeyde duyma sağladığı, bu ortamda e, daha öncesinde alınan ses ve e, ses şiddeti kayıtlarında ses şiddetinin ne olduğu e, kayıtlar altında tutulursa birkaç yıl sonra bu işçi e, yasal olarak başvurduğunda, çünkü bu çok suistimal edilen bir konu arkadaşlar, e, haklı ya da haksız olduğu bu kayıtlar sayesinde ortaya çıkabilir. Evet arkadaşlar, meslek hastalıklarının hekime götüren sebepler, meslek hastalarını hekime götüren sebeplere baktığımızda A. Basit üzerinde durulmayacak semptomlar, B. Önemli hastalıklar klinik tablosu olabilir. Bunlar e, hastaları meslek hastalığı hekimine götürecektir. Baş ağrısı, bulantı, kusma, halsizlik, kabızlık ve e, ekstremitelerde ağrı dediğimiz eklem ağrıları. Astım, bro, e, bronşiyal, K O A, kalp hastalığı ve yetmezliği, karaciğer ve böbrek yetmezliği, e, polinöromatiler ve felçler, bunlar da önemli hastalıklar olarak çıkar. Bunlar karşılaştığında doktorlar ya da bunlarla karşılaştığında, e, öncelikli olarak bunlarla karşılaştığında direkt e, mesleki hastalık mı diye araştırılır, çalıştığı kuruma bakılır. E, bunlarda ise sadece e, birkaç kişide görüldüğünde ihtimal olarak doktor yollayabilir. Meslek hastalıklarının koruma yolları arkadaşlar, tıbbi koruma tedbirleri, iş yerine ait koruma tedbirleri, kişisel koruma tedbirleri, bu konuda çıkan yasal düzenleri, düzenlemelere uyulması arkadaşlar. Tıbbi koruma tedbirleri, işe giriş muayeneleri, periyodik muayeneler, işçilerin eğitim ve uyarılması <clears throat> tıbbi koruma tedbirleridir. İş yerine ait koruma tedbirleri yine iş yerinin işte düzenli temizlenmesi, ısı yalıtımı ve sessizliğinin önem, önemsenmesi, insanların moral motivasyonlarının yüksek tutulacak etkenlerin ya da aktivitelerin yapılması, bunlar da iş yerine ait koruma tedbirleridir. Kişisel koruma tedbirlerini zaten biliyoruz arkadaşlar. İşte kulaklık, maske, gözlük vesaire bunlar. Bu konuda çıkan yasal düzenlemelerde yine yasanın çıkarttığı düzenlemelere uyulduğunda meslek hastalıklarından koruma yolları ortaya konulabilir arkadaşlar.